Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz renklerimizle kutu tekniği kare lif çalışması yapacağız inşallah. Kolay ve çabuk ilerleyen bir model, bir iki saatte örebileceğiniz, çeyizinize, siparişinize özellikle günlük kullanıma çok yakışacağını düşündüğüm modellerden bir tanesi. Renkli olarak ben kiremit ve yeşil tercih ettim. Zeminimiz genelde beyaz olacak. Sizler modelimizi gördüğünüz zaman dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Renkli kısımlarımız az olduğu için elinizde kalan azar iplerle de yapabileceğiniz bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Tığım her zamanki altı no bir nokta kırk milim. Sizler elinize yatkın iki ila sekiz numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp iki, üç, dört kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimizi alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarından gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak beyaz ipimizle başlıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. üç tane zincir aldım. İpimi fıstık boyutunda uzatıp ikinci zincirimi yuva olarak kullanıp dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Kutu tekniği çalışacağımız için bütün fıstık dolgularımız dörtlü olacak arkadaşlar. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. İlmeğimi uzattım. Fıstığımızın tepesindeki yuvaya yine dört dolgulu bir fıstık aldım. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Tekrar fıstığımızın tepesindeki yuvadan yine bir tane fıstık alıyorum. Bu sefer kapatmıyorum. İpimi doladım. Bir yuvayı bıraktım. İlk baştaki ikinci zincir yuvamın içerisinden yine dört dolgulu ikinci fıstığımı alıyorum. Üçüncü dolgumu alırken şöyle baştaki ipi yedirmek adına bir döndürdüm. Tığımın üzerine aldım. Dipte bir tane zincir çekip öyle uzattım dördüncü dolgumu ki bu ipi buraya tekrar sabitlemiş oldum. İkisini bir topladım ve yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Şimdi burada ipimizi kesiyorum. İşimin arka tarafından yuvaya tığımı taktım, bir tane ilmek aldım. Bir zincirle tekrar düğüm yaptıktan sonra sıkıladım. Fıstık aralarına şöyle kestiğimiz ipi çekip temizliğini yapalım. Bu baştaki ipimi de yine aynı şekilde fıstık aralarına mutlaka bir kez çekme yapın. Ondan sonra kesin arkadaşlar. Asla çekme yapmadan kesmeyin. Şöyle küçük bir tane her kenarda bir fıstık olan bir, bakın bu ipim buradan yine çıktı.
Küçük kare oluşturdum. Şimdi ikinci rengimizi alıyorum. Yeşil ipimi tığıma sabitledim. dört tane yuvamız var arkadaşlar. Herhangi bir yuvaya tekrar ipimi sabitliyorum. dört dolgulu bir fıstık alıyorum yine. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. Yuvalarımız bizim köşe noktalarımız, fıstıklar da kenarlarımız arkadaşlar. İkisini birlikte kapattım. Birinci kenarımız. Şimdi sol taraf ikinci kenara dönüş yapmam için bir tane tek fıstık, sıra başı fıstığı olarak düşünün. Tek olarak kapattım. Kapattım, yuvaya bir tane tek fıstık yaptım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık, ipimi doladım. Köşe noktası buradaki yuvadan tekrar ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Dönüşümüzü kare olarak yaptık. Kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Diğer yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. İkinci kenarımızı yaptım. Şimdi sol taraf üçüncü kenara dönüş yapmam için yine önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Aynı köşede yuvamdan ikinci fıstığım. Dört kenarını dönerek öreceğiz. Her dönüşümüzde de bakın bir tane olan kenardaki fıstık sayımız üçe yükseldi. Kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Diğer yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi son dördüncü kenarıma dönüş yapıyorum. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Köşe noktası yuvasından ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım.
Kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Son fıstığımız yeşilden alacağız. Kapattığım yuvadan bir ve yeşilin son yuvasından ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Bakın bir tur döndük ve her kenarda üç tane fıstığımız oldu. Şimdi burada yeşil ipimi kopardım. Yine her kopardığımda işimin arka tarafından tığımı takıp bir ilmek çıkartıp bir zincirle sabitledikten sonra fazlalığımı fıstık aralarına çektim. Şimdi tekrar beyaz rengimi alıyorum. İşimizin burası düz yüzü. Köşe noktasından ipimi sabitledim. Artık işimizin köşeleri ve kenarları belli oldu. Önce bir tane tek fıstık. Biraz önceki yaptığımız işlemin aynısını tekrar edeceğiz. Tek olarak kapattım. Sıra başı fıstığım. Fıstığımın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. Köşe noktasına gelene kadar ikili fıstıklarla devam edeceğim. Kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığı. İkisini birlikte kapattım. Kapattığım yuvadan bir fıstık, köşe noktası yuvasından ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Bir kenarımızı ördük. Sol taraf ikinci kenara dönüş yapmak için kapattığım yuvaya önce bir tane tek fıstık arkadaşlar. Bu tek fıstıklar aynı zamanda artırma oluyor. Fıstık sayımız artmış oluyor. Tek olarak kapattım. Kapattığım fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva bakın yeşilin köşe noktası. Buradan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi buradaki köşeye kadar aynı şekilde kapattığımız yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan bir fıstık alarak ikili kutu tekniğiyle geleceğiz. Köşe noktasına gelelim. Dönüşü bir kez beraber yapalım. İkinci kenarımızda bakın köşe noktasına geldim. Sol taraf üçüncü kenara dönüş yapacağım. Önce bir tane tek fıstık.
Tek olarak kapattım. Bu tekliği unutmayalım. Zaten ikili aldığınız zaman üçgen bir görüntü olacak. Kare olmayacak. O yüzden hemen yanlış olduğunu anlarsınız. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Devamlı yapanlarınız zaten biliyor. Tekli fıstığın tepesinden bir köşe noktası ilk yuva yeşilin köşesinden ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Diğer köşeye kadar yine ikili fıstıklarla devam edeceğim. İkisini bir kapattım. İki tane kaldı, onu da yapalım. Üçüncü kenarımızı da tamamladık. Sol taraf son dördüncü kenarıma dönüş yapıyorum. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva köşe noktası. Buradan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi yine diğer köşeye kadar, bu sefer köşemiz buradaki beyaz arkadaşlar. Bu yeşil de bitmeyecek. Bazen arkadaşlar takılıyorlar buradan sonrasını. Beyazın köşesinde bitecek burada. Bakın köşe noktasına geldim. Son fıstığımı, ikinci fıstığımı beyazın köşeden aldım. Şu an her kenarda beş tane fıstığımız var arkadaşlar. Burada yine beyaz ipimi kopardım. Şimdi kiremit rengini alıyorum. Bir turda kiremitle döneceğiz. Her turda iki tane fıstığımız artmış oluyor. Beyazda bir de her kenarda, yeşilde her kenarda üç fıstığımız vardı. Tekrar beyazda her kenarda beş. Şimdi kiremitte her kenarda yedi fıstığımız olacak. O köşelerde sıra başında dönüşlerimizde yaptığımız bir fıstık artırmış oluyoruz. Yine işimin düz yüzünden köşe noktasından ipimi sabitledim. Beyazda yaptığımız işlemin aynısını kiremitle de yapacağız. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Diğer köşeye kadar gelelim. Bir kez daha dönüşü beraber yapalım. Bakın bir kenarı ördüm. Köşe noktasına geldim. Sol taraf ikinci kenarımıza dönüş yapmak için önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. Aynı beyazın köşeden ilk gelen yuvamız, buradan ikinci fıstığım. Bunu alınca zaten köşede kareyi oluşuyor arkadaşlar.
İkisini birlikte kapattım. Şimdi diğer köşe noktasına kadar ikili fıstıklarla düz geleceğiz. Buradan dönüş yapacağız. En son dördüncü kenarın son fıstığı yine buradaki kiremitte olacak arkadaşlar. Her kenarda da yedi fıstığımız olacak şekilde bu kiremitte olan sıramızı da tamamlayalım. Kiremit rengili olan sıramızı tamamladık. Her kenarda yedi tane fıstığımız var arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şimdi artık her kenarı kendi adına öreceğiz. Beyaz ipimizi alıyorum. Tığıma sabitledim. İşimizin düz yüzü. Köşe noktasından ipimi sabitledim. dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Sıra başı fıstığımız. Fıstığımızın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Köşe noktasına kadar gelelim. Köşe noktamıza geldik. Birinci kenarımızı ördük. yedi tane fıstığımız var. İşimi çevirdim. Diğer kenara geçmiyoruz artık. Sadece bu kenarı yedi sıra öreceğiz arkadaşlar. Sıranın başında tekli fıstık tek olarak kapattım. Fıstığımın tepesinden bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Yine sıramın sonuna geleceğim. İşimi çevirip üçüncü sıranın ve diğer sıraların başında tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklar. altı sırayı tamamlayalım. yedinci sırayı beraber öreceğiz. yedinci sırada kenar oyamızı yapacağız arkadaşlar. altı sıra örelim. altı sıramızı düz olarak sadece beyazla ördük ve sadece yedi fıstık arkadaşlar. Bakın tek kenar üzerine. Şimdi yedinci sıramız işimizin düz yüzüne denk geliyor. Burada kenar oyasını da yapacağız birlikte. Sıramın başında tekli fıstığımı yaptım, kapattım. Tekli fıstığımın tepesine kenar oyası için yine dört dolgulu bir tane tek fıstık yaptım, kapattım. bir, iki, üç zincir fıstık boyutuma göre alttaki birinci fıstığın yuvasına şöyle kaydırma tekniğiyle iniş yaptım. Bu tomurcuk kenar oyası fıstığımız. Bu da öreceğimiz sıranın başındaki fıstık. İpimi doladım. Buradaki yuvadan dört dolgulu fıstığımı aldım. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi buraya yine kenar oyası için bir tane dört dolgulu tomurcuk fıstığı tek olarak yapıyorum.
Kapattım. bir, iki, üç zincir. Alttaki kapattığım yuvaya tekrar kaydırma tekniğiyle iniş yaptım. Buraya tomurcuk fıstığını bıraktık. Bir zincirimi çektim. Bu yuvadan bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Yine kapattığım yuvaya dört dolgulu tomurcuk fıstığı. Her yuvaya yapacağız arkadaşlar sıranın sonuna kadar. bir, iki, üç zincir. Alttaki yuvaya kaydırma tekniğiyle iniş yapınca bir tane zincir çektim. Şimdi burada bir tane püf nokta söyleyeyim size. Tomurcuk fıstığını yaptığımız için buradaki yuvada bir açılma oluyor. Şu başta aldığımız şu fıstıkları daha önceki altta aldığımız fıstıklardan bir tık küçük alırsanız boyutunu, o zaman orada bir açılma olmayacak. Kenar kısmında şöyle bir ovallik oluşuyor. Ördüğünüz zaman göreceksiniz. Sadece bu sırada tomurcuk fıstığının dibinden aldığımız fıstığı birazcık küçük alın arkadaşlar. O zaman daha düzgün olacaktır işiniz. Kapattım. Buraya çünkü dört dolgulu bir fıstık yaptığımız için yuvamızda bir açılma oluyor. O açılma da haliyle fıstığı da diğer boyutlarla aynı alınca orada bir genişlik oluyor. Onu önlemek adına burada, şurada tomurcuk fıstığını yaptıktan sonra aldığım fıstığı daha öncekiler gibi değil de hafif uzatıp biraz küçük alıyorum ki orası düz olsun. üç, dört. İkisini bir kapattım. Bir zincirimi çektim. Buraya yine dört dolgulu bir tomurcuk fıstığı. bir, iki, üç. İnişimi yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın alttan düz gelince şuradaki açılmayı fark ettiniz mi? Eğer buradaki fıstıklarla aynı boyutta alırsak biraz daha açık oluyor. Bir tık küçük alırsanız düz olmuş olacak. Sıra sonuna kadar gelelim. En sonunu beraber yapalım. Sıramızın sonuna geldim. Son ikili fıstığımızı kapattım. Buraya tomurcuk fıstığını hemen dört dolgulu olarak alıyorum. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Alttaki yuvama inişimi yaptım. Bir zincirimi çektim. İpimizi burada kopardım. Bir kenarımıza altı sıra ördük. yedinci sırada da kenar oyasını yaparak toplam yedi sırayı bitirdik. Şimdi aynı işlemi diğer üç kenara da uygulayacağız arkadaşlar. Hemen başlangıcını göstereyim. Eğer ki takılırsanız yeni başlayanlar için videoyu birinci kenarı yaptığımız bölüme sardırıp bakabilirsiniz. Hemen buradaki köşe noktası işimin düz yüzü. dört dolgulu fıstığımı aldım, kapattım. Fıstığımın tepesinden bir, ipimi doladım, bir yandaki yuvadan bir.
İkisini birlikte kapattım. Yine köşe noktasına kadar geleceğim. Sadece yedi fıstık, diğer kenara geçmiyoruz. İşimizi çevirip iki, üç, dört, beş, altı sıra öreceğiz. yedinci sırada da kenar oyamızı yapıp üç kenara da aynı işlemi tamamlayalım arkadaşlar. dört kenarımızda bakın bu şekilde yedişer sıra olarak tamamladık ve yedinci sıralarda kenar oyalarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bu ara boşlukları doldurup modelimizi kare, aslında tam kare değil birazcık da yuvarlak bir görüntü vereceğiz. Önce yeşil ipimi alıyorum. Bir kenarın bu orta boşluğun anlatmasını yapayım. Diğerleri de aynı şekilde olacak zaten. İşimin düz yüzü burası. Şu orta kısımda sağ tarafta yedi fıstığım, sol tarafta yedi fıstığım var. Sağ taraftan şöyle bir tane fıstık bıraktım bakın sağda. Buradan iki, dört, altıncı fıstığın olduğu yerde ipimi sabitledim. dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Fıstığımın tepesine bir tane tomurcuk fıstığı yapacağız. Yine kenar oyasını da beraber götürmüş olacağız. dört dolgulu yine tomurcuk fıstığımı yaptım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Birinci fıstığım yuvasına kaydırma tekniğiyle iniş yaptım. Şimdi buradan bir fıstık alıyorum. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. Normal düz kutu tekniğiyle yine örmeye devam ediyorum. Şimdi burada ortada şurası bağlantı yerimiz. İki motifin iki kenarın ortası. Burada iki fıstık kalana kadar şu üç fıstığı düz olarak örelim. Bakın burada kenar oyamızı, kenar pıtırcığımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört tane fıstığımızı ördük. iki tane fıstığımız kaldı. Şimdi burada diğer karşı tarafla bağlantı yapacağım. Kapattığım yuvadan bir fıstık. Burada son kalan yuvam, iki fıstığın ortasındaki yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı kenardan birinci yuvasından üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Burada da sonda bir fıstık bırakacak şekilde burayı şöyle şuraya kadar gelelim arkadaşlar, düz olarak kutu tekniğiyle. Burada başlarken bir fıstık bırakmıştık. Sonda da bir fıstık bıraktık arkadaşlar. Bakın burada yedi, burada da yedi fıstığımız vardı. Şimdi burada iki, dört, beş fıstığımız oldu. Burada da beş fıstığımız oldu. Burada bir bıraktık. Burada bağlantı yapınca da bir eksilme oldu. iki tane eksik oldu. Şimdi kapattığım yuvaya dört dolgulu bir tane tomurcuk fıstığı yapıp bir, iki, üç zincir alttaki yuvaya inişimi yaptım. Bir zincirimi çektim. İpimizi burada kopardım. Birinci sıra tamam. İkinci sırayı beyazla yapacağız.
Tığıma ipimi sabitledim. Şimdi yine işimizin düz yüzü. Yeşilden de bir fıstık bırakıyorum. İpimi sabitledim. dört dolgulu bir tane tekli fıstığımı, sıra başı fıstığımı kapattım. Bu tekli fıstığın üzerine yine dört dolgulu bir tane tomurcuk fıstığı, kenar oyası fıstığımız. Bunu da kapattım. üç zincirimi çektim. Alttaki yuvaya inişimi yaptım. Şimdi buradan yine bir fıstık alıyorum. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Burada yine orta noktadan önce iki fıstığım kalması gerekiyor. Bağlantıyı yapabilmemiz için iki fıstık kala bırakmamız gerekiyor. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte kapattım. İki tane fıstığım, bir tane yuvam kaldı. Burası orta noktamız. Şimdi karşıyla bağlantı yapmak için kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Burada son kalan yuvamdan ikinci fıstığım, ipimi doladım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı birinci yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Bağlantımı yaptım. Şimdi sol taraf kenara doğru bir fıstık kalana kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak geleceğim. İkisini bir kapattım. Bir tane daha kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Bir tane kalacak yeşilde. Bir tane daha yapalım. üç, dört. İkisini birlikte kapattım. Bakın sağ tarafta üç fıstığım, sol tarafta üç fıstığım. Şimdi buraya tomurcuk fıstığını yapıp ipimi öyle koparacağım. Kenar oyası aynı anda gittiği için de kolay bir model. Çok çabuk ilerleyip biten bir model arkadaşlar. üç zincirimi çektim. Alttaki yuvaya inişimi yaptım. İpimi kopardım. Son üçüncü sıramı kiremit rengiyle yapacağız. Yine beyazdan bakın bir fıstık bıraktım. Her sıra başında bir fıstık bırakıyoruz. Bir tane dört dolgulu sıra başı fıstığımı aldım.
Kapattım. Bakın burada orta noktadan önce direkt iki fıstığım kaldı. Tek fıstıktan sonra hiç ikili fıstık kapatmadan direkt üçlü fıstıkla bağlantı yapacağım. Kapattığım yuvadan bir ipimi bir açayım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık aldım. İpimi doladım. Burada sol taraftaki son yuvadan, ha pardon, tomurcuk fıstığını yapmadık. Tekli fıstığın tepesine dört dolgulu tomurcuk fıstığını kapattım. üç zincirimi çektim. Alttaki yuvaya iniş yaptım. Tomurcuk fıstığı. Şimdi buradan bir fıstık alıyorum. İpimi doladım. Bu kenarda kalan son yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İpimi doladım. Burası orta noktam. Sol taraf birinci yuvadan üçüncü fıstığımı alıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Sol taraf yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Burada yine bir tane fıstığım kaldı. Şimdi buraya tomurcuk fıstığını yapıp ipimizi koparacağız. dört dolgulu kapattım. bir, iki, üç zincir, alttaki yuvaya inişimi yapıp burada kesiyorum mutlaka. Yukarıda kesmeyin asla. Son üçüncü sıramızı da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi diğer üç ara boşluğumuza da uygulayacağız. Eğer takılırsanız videoyu altı yedi dakika öncesine sardırıp bakabilirsiniz. Bakın sağ taraftan bir fıstık bırakıyorum. Her renkte ve her sırada bir tane fıstık bırakarak başlıyoruz. Ve tekli fıstığı yaptıktan sonra üzerine mutlaka kenar oyası için tomurcuk fıstığını yapıyoruz. Tek olarak kapattığım fıstığımın tepesine yine dört dolgulu bir fıstık. bir, iki, üç zincir, alttaki yuvaya inişimi yaptım. Şimdi buradan bir fıstık aldım. Bir yandaki yuvadan da ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte kapattım. Burada orta noktadan önce iki fıstığım kalana kadar düz geleceğim. Burada da üçlü fıstıkla bağlantı yapıp karşıya, karşıdan da sonda bir fıstık kalacak şekilde düz geleceğiz. Burada da tomurcuk fıstığını yapıp ipimizi koparacağız. Dediğim gibi takılırsanız videoyu bu yaptığımız bölüme sardırıp tekrar bakabilirsiniz. Kalan üç bölümü de tamamlayın, modelimiz bitiyor.
Bütün ara boşluklarımızı doldurduk. Modelimiz tamamladık arkadaşlar. Gerçekten örmesi hem kolay hem de bir o kadar keyifli. İki yönlü olarak da çeyizinize, siparişinize ve günlük kullanıma rahatlıkla tercih edebileceğiniz modellerden bir tanesi.
Şimdi boyutumuzu merak edenler için hemen net ölçümü vereyim. Çok büyük bir lif değil, çok küçük bir lif de değil. Bakın şöyle kenar kısımlarımızdan otuz bir santim arkadaşlar. Şu ara kısımlarımızdan da yirmi sekiz yirmi dokuz santim, çok güzel bir boyutta. Dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Bakın renkli kısımlarımızı çok az kullandık. Elinizde azar kalmış ipleri değerlendirmek adına bile gerçekten güzel bir model. Severek keyifle ördüm. Umarım sizler de beğenir, benimle beraber yapmak istersiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.